O yüzden birkaç büyük beden almakta fayda var. Ee, hani kumaşları bazılarının böyle penye olunca iyi oluyor. Hiçbir şekilde sorun olmuyor. Ya da daha böyle fuşya gibi ama kameradan daha bir toz pembe göründü. Bu deri pantolon. Bunun bir değişi vardı ben önden. Biraz çok değil ama biraz sıkıyor gibi. Bunun içerisine girmek daha bir zor oldu. Belden sorun yok ama buralar onun daha bir dar. Bu sanırım hangi aynı.
O yine bedendi.
Bu ben bunu buz mavisi diye almıştım ama bu biraz böyle kirlimsi bir kot gibi. Yine otuz sekiz beden. Ama yani vücut olarak sıktı gibi. Renk olarak burada blue. Evet, blue, mavi. Hiç mavi havasında değil ama kesinlikle değil. Güzel oldu da.
Niye?
Çoğunluk yazlık kıyafet söyleyeyim. Çünkü yazlık kıyafetler şu an mesela bu şortun yüz elli T L oluşu gibi. Yani şu an yazlık kıyafetler alınabilir eğer gözünüzde varsa beğendikleriniz.
Bir de şu yanlardan yapıyorum.
Ben genelde öyle yapıyorum. Bir tık aslında içeriye doğru şöyle alınsa daha iyi olacak ama kloş etek gibi görünmesini sağlamışlar.
Favori.
Hoş duruyor. Bu da kalsın en iyisi. Emin olamadım. Hani kumaşından da emin olamadım. Hoş duruyor aslında ama ben aslında bu ev kombini ceketimizi çıkaralım. Diğer kanallardan görenler bilir. Bu tight sanırım bir beş yıllık olabilir. Bu üzerimdeki evet bu birkaç aylık. Hoş bir crop. Rahat da. Penyesi de güzel. Naylon olmayınca benim için bir dakika. Hı. Naylon olmayan her ürün benim için ideal. Bu, bu da aynı şekilde. Diğer taytlarımın içine girmek biraz sıkıntı. Girebiliyorum ama böyle çok sıktığı zaman inanılmaz rahatsız ediyor beni. Hatta şimdiki aldığım şeylerin, kıyafetlerin çoğu pantolon. Bel kısmında sorun yaşamıyorum ama böyle yanlardan falan inanılmaz rahatsız ediyor. Dar olduğu zaman da böyle ruhum daralıyor. Yani çok şey değil. Hmm, hareket ederken de çok rahat ettirmiyor. O yüzden birkaç büyük beden almakta fayda var. Ee, hani kumaşları bazılarının böyle penye olunca iyi oluyor. Hiçbir şekilde sorun olmuyor. Ya da ıı, elastik kumaşlar tıpkı bunun gibi. Sorun yok ama elastik olmazsa eğer pamuk ağırlıklı ve keten ağırlıklı olduğu zaman ı-ı, bacağım bile geçmiyor bazılarının içinden. O yüzden bayağı bir dolapta değişime gitmek zorunda kaldım mecburiyetten. E, kıyafet kalmayınca İlk kombinimiz bu olsun. İndirimler güzeldi aslında. Bu var. Şu aslında bu pijama gibi giyeceğim ben bunu. Bu ikisini. Daha böyle fuşya gibi ama kameradan daha bir toz pembe göründü. Bu deri pantolon. Bunun bir değişiği vardı ben önden yırtmaçlı. Bu da kot. Bu siyahı bilemiyorum. Hmm, bu, bunun beyaz ve siyahı var zaten bende. Bu da şu yeşilin aynısı. Bunun da siyahı var bende. Bunun da penyesi çok güzel. L yaka bir bluz. Şimdi tek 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 hepsini bir deneyeyim. Bu üzerindekinin birebir aynısı sayılabilir. Ama beden olarak o dar geldiği için bu otuz sekiz beden. Bel kısmı iyi, rahat, bol. Ama şu kısımlar biraz, biraz çok değil ama biraz sıkıyor gibi. Bunun içerisine girmek daha bir zor oldu. Belden sorun yok ama buralar onun daha bir dar. Bu sanırım hangi bedendi? otuz altı. Bu üzerimdeki otuz sekiz. Yani bel kısmını epey bir süre giyilebilir. Keşke kemer yeri de koysalarmış. Şimdi bunun belinden pens attırmak gerekiyor. Çünkü benden epey bir bol. Düşmez herhalde ya belimden de. Yüksek belleri ayrıca seviyorum. Bunun içi şardonlu. Kışın giyilir, sonbaharda da giyilir. Ama yazın çok konforlu olacağını zannetmiyorum. Önden yırtmaçları var. Hiç sevmiyorum bu önden yırtmaç nedir? Bu yandan ve içten yırtmaçları da aa, hiç bana göre değil ama model olmayınca mecbur kalıyoruz. Sevdim bunu. Güzel, bu kalır sanırım. Bir öndeki yırtmaçlarını sevmiyorum ama boyu da tam boyu. Şimdi bunu giyen manken boyu bir yetmiş küsür. Benim boyum bir yetmiş değil. En fazla topukluyla bir yetmişe çıkabiliyorum ama bir yetmiş değil. Şöyle. Yani boyu tam oldu. Ya yok, güzel durdu bu. Bunu sevdim. Rahat da. Evet evet, bu rahat. O kadar darlamadı beni. Şimdi kırk bedenini alsam o çok çok daha büyük olacak. En iyisi otuz sekiz. Umarım daha fazla kilo almam diyelim. Bluz yine aynı. Bu, ben bunu buz mavisi diye almıştım ama bu biraz böyle kirlimsi bir kot gibi. Yine otuz sekiz beden. Ama Yani vücut olarak sıktı gibi. Yani giyildiğinde açılır mı hiçbir fikrim yok. Bunu da kendimi hiç ben konforlu hissetmedim açıkçası. Sanmıyorum bunu kalır. Gri gibi de duruyor. Çözemedim ben bunun rengini. Ben bunu mavi diye aldım. Hiç böyle de görünmüyordu. Bayağı bir açık maviydi. Ne yazıyor burada? Renk olarak burada. Blue. Evet, blue, mavi. Hiç mavi havasında değil ama kesinlikle değil. Güzel oldu da. Bu emin olmadıklarımın arasında bekleyecek. Birkaç gün bekler sonra ben bunu muhtemelen yollarım iadeye. Çünkü hmm, yani çok yumuşak bir kot değil. Belde sorun yok da. Hatta bele pens bile atılabilir bunun. Aa. Muhtemelen iadeye gider bu. Çünkü şey olarak hiç hiç kımıldayacak yer yok. Bu bir aslında şort ama görünümü tamamen etek görünümünde. Şu pembe olan da zaten benzer bir ürün. Rengi farklı. Ama çok rahat bu. Gerçekten rahat. Gerçekten otuz altısını alsam olurmuş. Ama ben özellikle bir numara. Niye çoğunluk yazlık kıyafet söyleyeyim? Çünkü yazlık kıyafetler şu an mesela bu şortun yüz elli T L oluşu gibi. Yani şu an yazlık kıyafetler alınabilir. Eğer gözünüzde varsa beğendikleriniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Favori kısmına koyuyorum. Düştükleri an almaya başlıyorum. Zaten çocuklara da olabildiğince hani mevsim değil, tam kışın yazlık, yazın kışlık gibi. Öyle. Bu kalabilir. Bu hoş oldu etek görünümünde ama şort. Boyu da iyi, şort olarak da iyi kullanılabilir. Evet, bu biraz kilolu gösteriyor. Farkındayım. Çok da önemi yok zaten, alacağımı aldım. Ama pembe candır ya. Şimdi pembe mi kalsa, yeşil mi? Bunun rengi de çok tatlış bir pembe. Üzerindeki antik desen gibi. Böyle değişik desenleri var ama renk olarak şimdi yeşil mi? Onu siyahla da giyebilirim, beyazla da. Bunu da kesinlikle siyahla da uyumlu. Beyaz ama daha çok tercih ediyorum bu tür açık renklerin üzerine. Pek emin olamadım ama yani görünüş olarak yine güzel. Ha, kilolu mu? Şu, özellikle de şu yanlardan bir tık aslında içeriye doğru şöyle alınsa daha iyi olacak ama kloş etek gibi görünmesini sağlamışlar. Hoş duruyor. Bu da kalsın en iyisi. Bir de yeşile nedense pek bir emin olmadım. Pembeyi giydikten sonra yeşil sanki sönükmüş gibi kaldı.
Neyse birkaç gün düşünürüm olmazsa. Buna gösterdiğim o pembe bluz. Bunun siyahı ve beyazı var. Bir de pembesini aldım. Yalnız bu ikisi çok güzel oldu. Pembiş pembiş. Şimdi bu etek de şunu çıkarıp bir de bunun yeşilini bu pembeyle bir deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum ama gerçekten güzel oldu. Bu üzerimdeki de ayrıca likralı bir ürün. Ve bedeniniz büyüse de bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Muhtemelen bunu da uzun süre giyerim. Çünkü bu da epey geniş. Allah'tan lastikli işte. Böyle lastikli olduğu zaman uzun süre giyebiliyorsunuz. Ama eğer ki değilse kilo alınca ı-ı. Yo, yeşil de güzel duruyor ya. Yine tabii renk olarak bu ikisi ama beyaz da kesinlikle daha güzel olacak biliyorum. Böyle de güzel duruyor. Hala söyleniyor ben dişlerini fırçaladım. Sadece tek cümlem dişlerini fırçala. Bu hatırlıyor musunuz? Almıştım. O etek, onu mecburen iadeye yolladım. Çünkü fiyat altı yüz T L'ydi. Niye öyle altı yüzdü bilmiyorum. Benim sepete koyduğumda dört yüz küsür T L'ydi. Yeniden dört yüze düşünce bu alışverişle birlikte onu da almış oldum. Aslında bunu mevsimsel olarak da giyebilirsiniz. İçinde şardon yok. Yani deri görünümlü ama yalnız inanılmaz kötü kokuyor. Üzerine bu renk bilmiyorum. Bence siyah daha hoş duruyor. Ama kışın botlarla giyilebilecek güzel bir etek. Rahat da geniş. Yine kloş etek modelleri seviyorum, kloş etekleri. Çünkü rahat adım atmak vesaire rahat. Şimdi ne deneyeceğim? Diğer etekler var. Bir de onları deneyeceğim. Bu eteğin grisi, beji uzun. Bu da mint rengi. Bu üzerindeki bluzun mint rengi olanı da var. Onunla takılmış gibi giyebilirim. Bu etek de yüz küsür T L miydi neydi? Tek sorun yırtmacı biraz daha derin bunun. Olmazsa biraz kapattırırım. Gerçi adım atmamı engeller mi bilmiyorum da. Triko etek gibi. Bunlar da çok rahat. Yani kilo versen de alsan da içine rahatlıkla girebileceğin eteklerden. Bu üzerimdeki M beden. Bunu da severek aldım. Yazında güzel bir şekilde eğer daha fazla kilo alıp göbeklenmezsem. Soruyorsunuz ya, hamile falan değilim arkadaşlar. Göbeğim var, göbeğim. Kilo aldım ya anneciğim. Geldi benim canavar. Fırçaladın mı dişlerini? Teşekkür ederim.
Ben bu eteğin bir de orada ütü yapacağım bunu. O yıkanınca bir garip oldu ya. Bunda aynı sorun yok mesela. Onda neden öyle bir sorun oluştu hiç anlayabilmiş değilim. Neyse bunu da yıkayacağım, bakalım ne olacak. O pembesi, bu da bej rengi. Bunlar da yine yazlık etekler. Ve bunlar da yine çok rahat etekler. Severek giyeceğime eminim. Bu da boydan bir elbise. Emin olamadım. Hani kumaşından da emin olamadım. Hoş duruyor aslında ama ben emin olamadım. Biraz bacak kısmı dar gibi. Adım atarken gerçi diğerlerine göre kalınlık falan çok çok iyi. Hani üzerine bir ceket giyebilerek, giyecek, giyerek de dışarı rahatlıkla çıkılabilir. Mevsimsel sonbaharda bile. Bir de bunun siyahını da aldım gerçi de. Onda da böyle mi duracak? Aslında ben pembe istiyordum da kırmızı. Herkes çok güzel, çok güzel, çok güzel deyince emin değilim şu an. Kırmızısının kalıp kalmaması konusunda. Bu S beden. Çok öyle şey değil. Daraltmadı, bunaltmadı. Genişlik payı var. Ben giyer miyim ona emin değilim şu an. Hoş duruyor ama giyip giymemekte emin değilim. Bu da kırmızının siyahı ama bu tamamen polyester. Başka hiçbir şey değil. Yani bununla yazın hem siyah hem polyester bana hiç mantıklı gelmedi. Kırmızının kumaşı bir tık daha iyiydi ama bu yani polyester ürün istemiyorum ya. İnanılmaz bunaltıyor bu ürün beni. Yani görünüş olarak güzel. Siyahını daha çok sevdim. Ama sanmıyorum bu çok da kalmaz. Bu şortun bu bluzla hiçbir bağlantısı yok. Onun şortu. Muhtemelen ben bunu pijama niyetine evde giyerim. Çünkü çok rahat. Güzel. Bluz da demiştim zaten. Siyahı var bende. Evet, bu da güzel bir pembeymiş. Hoşuma gitti. Bluz kalır. Ama birçok, özellikle de o elbiseler, pantolon, birçoğu gider muhtemelen. Hele bazılarının kokusu beni mahvetti. İnanılmaz kötü kokuyor. Kombin seçeneklerimiz bu. Hatta bunun bir dakika ya, üzerine de bir giyeyim ben.
Ay bunun üzeri olsa da olurmuş, olmasa da olurmuş. Hani çok da şey değilmiş. Ben sırf şortunu beğendim açıkçası. Da üst kısmı da bu. Bununla aa, hiç beğenmedim. Üst kısmı hiç benimle alakası yok. Çok anlamsız olmuş. Hani yarıya kadar falan olsa tamam, belki kurtarır durum. Bak kurtarıyor yarıya kadar olduğu zaman. Ama maşallah yani ejderha şeyi gibi. Hani şu ejderhaların sırtında olur ya. Uzattıkça uzatmışlar. Ne gerek varmış onu da anlamadım. Ama bak şöyle durduğu zaman o model böyle yarıya da olmadı, keserim ben orayı ya. Çok saçma duruyor çünkü. Aman yatmadan yatmaya bile giyerken işte onu bile düşünüyorum saçma duruyor diye. Yine de hoş. Rengine de bayıldım. Penyesi de güzel. Yakmayacak türden. Güzel. Giyerim ben bunu yazın bol bol.